Biraz şanslıyız galiba. Unutmayın, bu bir atasözü. Devam. Duruları aldı, harfleri bildi, puanları kaptı. Ne oluyor anlamadım. Biz gelmeseydik sen kendi kendine çevirir alır giderdin Meltem.
<laughs> 1250 puan.
1250 puanlık bir sessiz harf söylüyorsun.
Kastamonu'nun K'si.
Kastamonu'nun K'si bir tane var. Çeviriyorsun yine.
Ah.
Değil mi Okan, biz gelmeseydik Meltem çevirip durur.
Evet, çok bakar mısınız?
Acayip bir dans yaptın.
Gayet iyi oldu bu arada sağ kolum.
Çevirip... 10.000 puan bu. En yüksek puan bu turdaki. Şu Duru'yu al, o Meltem'in Duru'sunu ver kızım.
Evet. Meltemciğim Duru'nu al.
Durunu al canım.
Bu böyle bir şey değil tabii Duru.
Güle güle kullan. Duru'yu alayım.
Bir sepet aslında.
Tamam.
Duru sana sonra hediyeler verecek.
Şimdi
10.000 puanlık, bak çok dikkat et çünkü 10.000 puan iyi bir puan Meltem.
çok iyi bir puan onun için.
Hadi bir tane sessiz harf. Sen şeye gittin mi dermişim.
Heyecanlandım şimdi. Hiç yardım edin Berna Hanım.
Sen Diyarbakır'a gittin mi? Diyarbakır'a.
<laughs>
Diyarbakır'a gittin mi Meltem? Hani turneneyim falan bir şey oldu.
Diyarbakır'ın D'si.
Diyarbakır'ın D'si iki tane. Aslan. Bak bugün bunları çıkışta bölüşeceğiz ona göre. Ha ne? Ha. Süren var, sonra çevirmen lazım.
Neyse devam edeyim ben. Devam edeyim.
Çevir, çevir. Mehmet Ali böyle yapıyor. Çevir, çevir, çevir. Valla ben Mehmet Ali'nin yalancısıyım arkadaşlar. O nasıl yapıyorsa öyle yapıyor.
750 puan.
750 puanlık bir sessiz harf.
Bir sessiz harf daha.
Dust. Bak dust.
<laughs> Dust olabilir, evet. Aa, ne oldu?
Ya süre geçti, süre bitti.
Aa, ne oldu?
Neyse zaten şimdi iflas miflas gelir, puanların gider.
İyi peki.
Maradona çevirsin mi senin yerine?
Çevirsin, çevirsin.
Haydi Maradona çeviriyor.
Oktay için Maradona çeviriyor.
Oktay için. Kuvvetli.
Harf söylesin.
Tienes que decir un consonante.
Ah, artı eksi 1000 puan geldi.
Ucundan
Eksi 1000'e herhalde geçirmez arkadaşlar seni.
M.
Beni alacaksın, sessiz harf.
M harfi.
Bir harf söylesin, sen söylesene.
Söyle diyeceğim mi?
M harfi söylüyor. M no? Sí. M.
Emeno? Emeno arkadaşlar.
Atasözünü mü söyleyecekmiş?
Mahmut'un M'si. Bir tane var.
Söyleyemiyorum ben, çok heyecanlıyım.
Hadi birlikte çevirin bile. Hadi birlikte, ikiniz birlikte.
Hadi juntos, juntos diyelim. Sí.
Juntos, vamos. Vamos al campeonato.
Amanin. Aman.
Ankara.
1300 puan geliyor.
1500 puanlık
1500 puan.
Ay, çok özür dilerim, ben oraya baktım,
sessiz.
Lütfen yanlış görme.
affedersiniz. Bu evet, şurası, şurası.
O çocuk acemi daha olur o kadar.
Evet.
Bak ben sana yardımcı olayım. O şey.
1500 puan geliyor.
Just anchor. Yani ben sana yardımcı olayım diye söylüyorum.
Heh.
Sen bir harf söyle.
Ben Şükriye'nin Ş'si.
Şükriye'nin Ş'si iki tane var.
Onu söylemeseydin keşke.
Çevir.
Çevireyim.
Çeviriniz please. Şükriye'nin Ş'si.
7500 puan geliyor.
Bolu'nun B'si.
Bolu'nun B'si iki tane var. Hanımlar hızlı çıktı bu yarışmada da gördüğünüz gibi. Her yerde böyle çıkıyor. Bu benim şeyim değil ya. Ya bileceksin ya çevireceksin.
Bir daha çevireyim ben. Aman. İflas gelmesin.
İflas geliyorum demez. Gelmedi. 350.
350 puan.
350 puan.
Yumuşak Y'yi tanıyor musun?
Sen tanıyor musun?
Hangisi şu yumuşak Y'yi hep merak etmişimdir. Arkadaşlar hanginiz yumuşak Y'siniz? Sen misin yumuşak Y?
Yumuşak Y'yi tanıyorsun değil mi?
Ah Bulüm, gencecik de yakışıklı.
Tanıyorum.